Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da yemin keffareti. Bir kimsenin yaptığı yemine riayet etmeyip yemininin bozması halinde üzerine gereken kefarettir, cezadır. Yemin kefareti ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren lağım, yemini lağım kasıtsız olarak yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar. Bunu da kefareti ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden on fakire yedirmek yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmek. Ailenize yedirdiğinizden on fakire yedirmek yahut onları giydirmek yahut da ne yapmak? Köle azat etmek. Bunları bulamayan üç gün oruç tutar. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerinizin kefareti de işte budur. Yeminlerinizi koruyunuz diyor Allahu Teala. Allah size ayetlerinizi açıklıyor ki ayetleri tutasınız. İslam müçtehitlerinin ortaklaşa ifadelerine göre yemini bozan, yani Allah'ı şahit göstererek verdiği sözünde durmayan kimse kefaret olarak ya bir köle azat eder, ya on fakiri sabahın akşamını doyurur, ya da on fakiri orta seviye giydirir. Bunları da bulamıyorsa üç gün orucu arka arkaya tutar. Bir kimse bir kimse yeminini bozmadan kefaret verse de sonra bozsa, Hanifilere göre bu yeterli olmaz. Önce kefareti verdik, sonra yemini bozduksa bu olmaz diyor. Bozduktan sonra yeniden kefaret vermesi gerekir. Oruç kefaretinde olduğu gibi bir günde on fakirin doyurulması da, bir fakirin on gün süreyle doyurulması da caizdir. Bir günde on fakiri doyurmak da caizdir. on günde bir, bir fakiri on gün doyurmak da caizdir. Doyurma ve giydirme yerine ihtiyaç sahiplerine de bunların bedeli ödenir.